Evet, başlayalım bakalım. Bugün biraz konseptimiz farklı. Anılardan gideceğiz ve benim teknolojiyle olan bağımı falan konuşacağız biraz. Ufaktan başlayalım. Şimdi şöyle bir kağıt çekelim kendimize. Hop. Şimdi anlatmak istediğim bugün konu birazcık benim teknolojiyle ilgilenmem nasıl başladı ve okulların bunun üstündeki etkisi neydi? Biraz onu anlatmak istiyorum aslında size. Şöyle bir çizgi çekelim öncelikle. Şuradan başlayayım şöyle. Anlatmaya başlamak istediğim yer burası. Bu da devam ettiği nokta olsun. İlk olarak bahsetmek istediğim okulum Mavişehir İlköğretim Okulu. Mavişehir İlköğretim Okulu'nda beş sene Ülkü Hoca'yla müthiş böyle eğlenceli, bir yandan eğlenceli, bir yandan aşırı öğretici, Atatürkçü olmayı aslında bize aşıladı Ülkü Hoca diyebilirim. O yüzden çok önemli bir yeri var benim için Mavişehir İlköğretim Okulu'nun. Mavişehir İlköğretim Okulu'nda beş sene okuduktan sonra Ülkü Hoca tabii yani sadece İlköğretim kısmına bakıyordu. Ortaokula geçtiğim zaman bambaşka bir şeyle karşılaştım. Hiçbir hoca takmıyordu. Hiç kimsenin umurunda değilsin. Böyle çok garip bir ortamdı yani. Çok garibime gitmiş. Din hocası bize şunun gibi bir kalem fırlatıyordu adam bize böyle sinirlendiği zaman. altıncı sınıfta sadece devam ettim Mavişehir İlköğretim Okulu'na. Zorbalıkla geçen de bir senemdi aslında böyle. Hani çok sevmediğim bir senemdi. Neyse, teknolojiyle aslında ilgilenmeye çok daha fazla başladığım bir yıl oldu. Normal olarak herkesin yaptığı hani böyle oyunlar, bir kral oyun gibi sitelerden ben de oyun oynuyordum. Sims biri oynadım. G T A bir oynadım. PlayStation bir vardı evimizde. Bilgisayar zaten yani vardı. Babam da çok ilgilendiği için. Bunlardan sonra e, P S P ile tanıştım. Mavişehir İlköğretim Okulu'nda. Şu an sadece bu kap kaldı. Çünkü P S P'yi e, bir aile dostumuza verdik. Belki bir gün ben bir tane daha bir P S P alırım diye bu kap bekliyor. P S P çok bambaşka bir şeydi ya. Elinde taşıyabiliyorsun, şarj ediyorsun, işte disketleri var. Disketin yoksa gidiyorduk işte Karşıyaka Çarşı'dan Uğur Elektronik vardı. Oradan oyun yükletiyordum içine. Oynuyordum falan. Çok başka bir şeydi yani. Hiç e, bilgisayar ve şeyden çok farklıydı. PlayStation'dan. Bu elde taşınabilmesi falan çok bambaşka bir olaydı diye diyebilirim. Aynı okulda, bu arada bunu okulda bir arkadaştan aldım hani. Takas mı yaptık, satın mı aldım bilmiyorum da bu okulda bir tane çocuk satıyordu bunları. Neyse ondan aldım yani.
P S P dışında bir de tek tek aşırı modaydı bizim o okulda. Ee, bu kutuyu sonradan aldım ama içindekileri o zamandan aldım yani. Bu arada bunun yılını belirtmedim. iki bin dokuzda ben altıncı sınıftaydım ve tek tek aşırı modaydı dediğim gibi. Bu içindeki ıvır zıvırları bunun birçoğunu ben o arkadaştan aldım yine. P S P'nin kutusunu aldım, aldığım arkadaştan aldım. İşte bu tek tekler ve ben Plan B hayranıydım. Zaten anlaşılıyordur. Plan B ve Baker hayranıydım. Ve iki tane Baker'ım var. Hangilerini ondan aldım hatırlamıyorum. Eskiden tek tekin logosu ortadaydı. Sonra yenilerinde şöyle dik yaptılar. Ve anlayacağınız gibi okulla pek alakam yoktu. Ee, okulla pek alakam olmadığını ailem de anladı ki beni iki bin onda Çakabey'e gönderme kararı aldılar. Bir noktada şuraya koyalım. iki bin onda Çakabey'e geçtim. Çakabey herkes çok çalıştığı, çok çalışkan insanların da olduğu ama bir yandan böyle hani pek okulu sınavı takmayan insanların da olduğu bir yerdi. Bu arada benim bu Mavişehir İlköğretim Okulu'nda altıncı sınıfta da, yedinci sınıfta da sekizinci sınıfta da sınavımız vardı bizim. S B S adı verilen. Yani hala vardır. Liseye geçiş sınavı da bizde üç seneydi. Ben ilkinden kaç aldım? Ya, tam notlarımı hatırlamıyorum da yani çok iyi almadım. Çakabey'e geçtim. Eğitim çok iyiydi. O yüzden bu sene bayağı çalıştım. Çalışkandım yani. Hatta bütün arkadaşlarım da çalışkandı. Burada sınıflar sınavdan sonra aldığım puana göre belirleniyordu. İşte ben ya A sınıfı ya B sınıfında oluyordum. Neyse arkadaşlarımla bir oynuyorum falan ama orada da bambaşka bir kitle var. Onların elinde de böyle ince bir alet görüyorum sürekli. Bir şeyler oynuyorlar, müzikler oradan dinleniyor falan. Fotoğraf çekiyorlar, video çekiyorlar. Neymiş bu alet falan filan işte arkadaşlarla konuşa konuşa bu aletin iPod Touch olduğunu öğrendim. O zaman tabii as-, aşırı ısrar, ricalar falan babama böyle hani alalım alalım, çok güzel alet, çok garip, işte fotoğraf çekiyorsun, video çekiyorsun, müzik dinleyebiliyorsun falan. Dediler ki işte notun iyi olursa alırız. O zaman Merve ablam da Erasmus'a gitmişti Polonya'ya. Hemen onu Skype'tan darladım böyle. Dedim ki yani bir tane bundan ne kadarmış fiyatı, bakar mısın falan. Baktık ki fiyatı aynı. E ben de sınavdan iyi yapınca yazın babam, e, bu iPod Touch'ı Aldı. Ben, ben de gitmiştim hatta beraber. İkinci el aldık. Ya inanılmaz bir aletti. Yani, yani bizim için, bizim aile için çığır açıcı oldu diyebilirim. Çünkü gerçekten hepimizi Apple'a alıştıran, Apple'ı sevdiren bir alet oldu bu iPod Touch. Bunda jailbreak yapmayı öğrendim falan. Ya birçok şeyi, Apple'la ilgili birçok şeyi bunu öğrendim ve teknoloji açlığımı çok iyi giderdi yani bu benim. Çakabey'den sonra işte mezun oldum Çakabey'den. Mezun olduktan sonra da e, çok yüksek olmasa da puanı Karşıyaka Merkez Anadolu Lisesi'ni kazandım. E, asıl ismi de Karşıyaka Lisesi'dir. Yani düz liseyken Anadolu Lisesi'ne çevrilen bir liseydi bizimki. Lisesi. Karşıyaka Lisesi benim okul hayatımda galiba en böyle eğlendiğim, e, arkadaşlarımı çok sevdiğim bir okul olabilir. Çünkü gerçekten çok eğleniyordum hani. Toplantı zamanları hariç, çünkü çok notlarım düşüktü yani ders çalışmaktansa ben arkadaşlarla eğleniyordum, okuldan kaçıyordum falan. Yani en çok eğlendiğim okuldu. Babam ve annem iPhone'lar al- almaya başlamışlardı bu arada bu dönemde. Onlar iPhone alıyordu ama bana almıyorlardı bilerek. Çünkü notlarım düşüktü. O yüzden e, bu telefonla <laughs> idare ediyordum. Bu telefon Turkcell'in hediye ettiği telefon. Turkcell T on bir telefonuyla idare ediyordum. Tabii iPod Touch da vardı. iPod Touch vardı ama onuncu sınıfın yaz tatilinde kardeşim Egemen sağ olsun bunu aldı. Çeşme Altınkum'da bununla denize girdi ve bunsuz çıktı. O yüzden sadece şu an kutusu var. <laughs> Kendisi yok. Öyle bir anıdır. Ama yani bunu da saklıyorum kutusunu. Çünkü çok sevdiğim bir alet. Ee, ve bir gün belki bundan da bulursam <laughs> kutusuna koyabilirim yani. Kutusu hazır. Dediğim gibi bu telefonda bayağı bir idare ettim. Sonra Karşıyaka Lisesi'nde onuncu sınıfta babam telefonunu yükseltti iPhone beş S'e ve bana kendi iPhone dört S'ini verdi. İnanılmaz bir alet yani yine bu. iPod Touch gibi. Buna geçince her şey çok hızlandı. Yani iPod Touch'a göre çok hızlı gelmeye başladı. Buna da jailbreak yaptım bu arada. Lisede bununla böyle bir oyunumuz vardı bizim. Her iki günde bir, üç günde bir bir arkadaşımızı seçip ona böyle tek bir tokat giriyorduk. Benim diş tellerim vardı. Ben, ben hani şey yapıyordum böyle. Ben çekim yapacağım arkadaşlar, hani bana dalmayın falan yapıyordum böyle. Gidiyordum, çekiyordum onları. Sonra da izliyorduk, gülüyorduk bunun üstüne. Belki buraya koyarım. Karşıyaka Lisesi'nden sonra benim hayatımda kara leke olan, o kadar da kötü değildi aslında. Benim için kötüydü diyeyim. Dershaneler kapatıldı abi iki bin on beşte. iki bin on beşte dershaneler kapatılınca Ailem ve ben yani beraber karar verdik. Ve fen bilimlerinin temel lisesine geçmeye kararı aldım ben. iki bin on beş değil mi? iki bin on beş lisesi. Yani akademik olarak zorlayıcıydı. Benim de böyle çok karamsar olduğum, oluş, ol, olduğum demeyeyim de yani karamsar oldum oraya geçince. Çünkü çok hakikaten çok eğleniyordum Karşıyaka Lisesi'nde. Arkadaşlarımı da çok seviyordum. Onlardan ayrılınca, o eğlence gidince yani çok pişman oldum temel liseden. Ee, ve çok da büyük bir katkısı olmadı açıkçası bana. Ama şöyle bir güzellik oldu orada. Annemin bu sefer telefonu değiştirmesiyle annem iPhone altı Plus aldığı zaman bana iPhone beş S verdiler. İşte bu karamsarlık dedim yani, bu hayattan <laughs> bıkmışlık falan yaşıyordum o zaman. Bu beni bayağı bir kurtardı açıkçası o zaman. Ee, çekimler yaptım bununla, bir sürü bir sürü şarkı yaptım. GarageBand, keş, GarageBand'i keşfetmiştim o zaman. iMovie'yi keşfetmiştim. Filmler yapıyordum böyle kendimce. Kısa filmler. İşte GarageBand'de müzikler yapıyordum. İnanılmaz bir aletti ya bu benim için. Fotoğraf çekmeye başladım bununla. Yine oyun falan devam ediyordum. Oyun oynamaya devam ediyordum ama GarageBand özellikle tüm şeyimi değiştirdi yani benim. Bu aletlere bakış açımı değiştirdi. Çünkü müzikle zaten ilgileniyorum. Gitar çalıyordum ama müzik yapmayı falan öğrendim GarageBand'de. İnanılmazdı benim için. Liseden mezun oldum. Bu arada o kadar da iyi bir puan alamadım. Yani buraya gitmeme rağmen de. Zaten Karşıyaka Lisesi'nde de çok iyi değildi notlarım. Temel lisede de birazcık daha iyiydi. Ama beklentimin çok çok altında bir not aldım. Ve ailem benim hani hayalimin ne olduğunu biliyorlardı. O yüzden e, bu hayale destek çıktılar ve ben mimar olmak istiyordum hep. Hayalimde mimar olmak vardı. Bu hayalimi gerçekleştirmek için beni vakıf üniversitesi olan İzmir Ekonomi'ye gönderdiler. İzmir Ekonomi Üniversitesi. Yani Ekonomi Üniversitesi'ni nasıl anlatsam tam bilmiyorum. Bu temel liseden sonra, yani bu karanlık benim noktamdan sonra, okul hayatındaki karanlık noktadan sonra inanılmaz özgürlükçü, inanılmaz aydınlık bir yer gibi geldi bana. Ve çok iyi arkadaşlarım oldu, çok iyi dostlarım oldu diyeyim.
Ee, çok iyi hocalarım oldu. Yani çok eğlendiğim bir üniversite hayatı geçirdim ben. Hiç böyle sanki sınav gibi değildi, jüriler jüri gibi değildi benim için. Yani benim sanki yapmam gereken buymuş. Yani bunun için zaten başladım bu üniversiteye. Bunu yapmak için e, geliyorum gidiyorum gibisinden çok fazla sabahladım. Çok okula sabahın köründe giderdim ben. Muhtarı gibi okulun. Giderdim böyle ellerimi arkamda dolaştırıp gezerdim okulda falan. Kim ne yapıyor falan bakardım. Yani çok sevdiğim bir yerde İzmir Ekonomi Üniversitesi. Bu şey gözünde bakan bakıldığını biliyorum buraya yani. Buradan mezunlar hani parasını verip diploma almışlar gibi bakılıyor ama benim için öyle değildi. Hatta yani bizim sıkırtı grubu için öyle değildi büyük ihtimalle. Hepimiz çok çalışıyorduk, çok seviyorduk. Yani olduğumuz yeri de çok seviyorduk. Bir kere zaten bizim o sıkırtı grubu inanılmaz eğlenceliydi. Herkes farklıydı grupta ve herkesin kendine göre bir mizahı vardı. İnanılmaz gülüyorduk. Sabahtan akşama kadar beraberiz. Hatta üç gün sabahlıyoruz falan, yine de çok gülüyoruz. Çok eğleniyoruz. O yüzden İzmir Ekonomi Üniversitesi'ni ben anlata anlata bitiremem yani. Anılarımı da anlata anlata bitiremem. İzmir Ekonomi Üniversitesi'nde ikinci sınıfa geçerken iPhone beş S'im artık hani ölüyorum ben abi ne olur beni bırak falan yapıyordu. Ve bana e, iPhone yedi aldık. Bu telefon neler çekmedi abi benden. Yani ben artık hani aletleri sömürme kısmına gelmiştim zaten. Hani müzik yapmak olsun, film çekmek olsun, işte fotoğraf çekmeye koşuyorum. Mikrofon olarak falan kullandım ya ben bu iPhone yediyi. Bu alet bizim sıkırtı grubunun öncelikle zaten ee, bir Ayça'da da vardı bir tane iPhone yedi. Bende de vardı. Bu aletler yani hem bizim çekimimizi çok geliştirdi. Çektiğimiz videoları da çok kullandık. Hem e, mikrofon olarak kullandık. Bu Londra yarışmasına giderken videolar çekiyorduk. Ben bunu mikrofon olarak tutturmuştum oraya. Mikrofon olarak bunu kullanıyorduk falan. Canlı yayın yapıyordum o zaman. Canlı yayınlarda kamera olarak, webcam olarak kullandım. Çok beğendiğim bir telefondu. Çok büyük anıları var. Bu kap da bu arada en çok kullandığım kaptı. Bir tane de siyah kabım vardı galiba. Simsiyah. Bir o bir bu. Bu arada bu dönemde bu iPhone yedi gelince tabii ben hemen yanına Series üç saat, bir tane de kulaklık aldım. Çok güzel bir kulaklık yani. Apple, Apple yaptı diye demiyorum da yani birçok ürünü benim çok kullan, kullanışlı geliyor bana yani. Beni tam bana göre gibi geliyor yapılmış hali. Ben ekonomiden mezun olurken Egemen de liseye geçiyordu. Egemen'e ilköğretimde aldırdıkları bu iPad Air bana geçti. Çaldım ondan. Bu da çok inanılmaz bir alet yani. Benim hem geceleri böyle bir şeyler izlemek için kullandığım alet hem de üniversiteden sonra videolar çekmeye başladık diskoya. İşte e, ne o podcastler yapmaya başladık. Onların bilgisayarı buydu yani. Hem sahile götürüyordum, orada kullanıyordum, hem evde kullanıyordum. Bu da çok kullandığım bir alet oldu. Bu alette böyle bir kaza geçirdi. Tuzla buz oldu ekranı. Dökülmedi ama yani şu an her tarafı çatlak ve parmak gezdiremiyorsunuz üstünde. Tamir ettirmiyorum çünkü tamir ettirme fiyatı zaten yeni bir iPad mini falan alırsın yani. O fiyatlara geliyor tamir ettirme fiyatı. Ve geçen sene Yurt dışından aldığım iPhone dört Pro. İnanılmaz bir alet. Gerçi geçen sene değil ya. Bir önceki sene aldık galiba bunu. iki bin yirmi üç. Aslında hani mezun olduktan sonra böyle korona falan geçti. Yani iki bin yirmi üç yazmasaydım da buna keşke şey yazsaydım. iki bin yirmi yazsaydım yani. iki bin yirmide hayat okulu başlıyor. Şantiyelere falan gittim geldim. Birçok iş yapmaya çalıştım falan. Kendim bir şeyler yapmaya çalıştım. Şu anda bu kanalda uğraşıyorum. Aslında bu videonun amacı yıllar içinde ne kadar fazla cihaz değiştirmişim onu hem görmek. Hem de bu cihazları ne yapmak için kullandığımı da görmek bir yandan. Şimdi şöyle bir getirelim. Benim için bu aletler, bu cihazlar hep bir destekçi oldu aslında bana hayatımda. P S P ile başlayan aslında hikaye, oyun oynamak isteği, işte elimde bir alet olsun isteği, arkadaşlardan gördüğüm ve imrendiğim alet. Daha sonra iPod Touch'a dönüştü. iPod Touch'ta fotoğraflar çekmeye başladım, oyun oynamaya başladım, müzik dinlemeye başladım. Özellikle müzik dinlemeye burada başladım. Ve Karşıyaka Lisesi'nde inanılmaz şeyler çektik. Çok komik, çok eğlendik. Yine oyunlar oynadım, yine müzi-, şeyler, müzikler çaldık. Burada devam ettim. Yine burada artık GarageBand kullanmayı öğrendim ve kendi müziklerimi yapmaya başladım. Yine oyun oynuyordum, yine, e, şarkı dinliyordum aynı zamanda. Çekimler yapıyordum dışarıda. Burada artık benim için bir alet, bir cihaz, bir telefondan çok daha fazlası olduğunu artık idrak ettim yani benim için. Hani cebimizdeki bilgisayar falan diye böyle anlatıyorlar ya bunları. Bunlar bence daha fazlası. Ee, insanın yaratıcılığını besliyor. Yapmak istediklerini daha kolay hale getiriyor. Ve bununla artık limitleri aştım yani. Kamerası çok güçlü, kafası çok güçlü bir kere zaten. Müzik yapmaya devam ediyorum bu şu anda da. Mikrofon bağlı abi şu anda bu cihaza. Hem güç alıyor mikrofon hem de ses olarak sesi mikrofon buradan alıyor, ondan alıyor. Ve bu normal bir mikrofon değil, hani kocaman bir mikrofon bağlı ona. Dediğim gibi yani bu aletler öyle hava atma aletlerinden çok insanın yapmak istediklerini daha kolay hale getiren aletler. Yani bir ta-, birkaç tane cihazdan ibaret değil bunlar. O yüzden her sene yeni çıkan iPhone'u alacağınıza ihtiyaçlarınızı karşılamadığı zaman almak daha doğru geliyor bana. Ee, benim şu anda on dört Pro ihtiyaçlarımı çok çok üstünde karşılıyor. Teşekkürler Apple. Bu yaratıcılık, e, maceramda benimle olduğun için teşekkürler. Evet, bu kadar galiba. Kahvem de soğudu bu arada. Kahveyi de biraz içeyim. on dört Pro.
Bir ben miyim perişan gecenin karanlığında, yosun tuttu gözlerim yalnızlar rıhtımında. Bir ben miyim perişan Gecenin karanlığında yosun tuttu gözlerim, yalnızlar rıhtımında. Bütün gece ağladım dalgalar kucağında, yosun tuttu gözlerim, yalnızlar rıhtımında.
En çok da ekonomili arkadaşlarıma selam olsun. Evet, ben üşüdüm. Burası aşırı nemli ve soğuk ha. Üşüdüm, ben gidiyorum. Arabaya binip gidiyorum. Hadi bay bay. Hoşça kalın.